Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Mati'yle, Mati'yle Mati'yle. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Büyük keşif.
Hmm, çekçeyi fazla mı yükledik acaba Bilgeçi?
Hayır Mati. Aslında bu aracın yük taşıma sistemini test etmek için harika bir fırsat. <laughs> Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Hmm. Hmm.
Ay, ay,
Aa. Hmm. Ay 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 ay.
ay, ay.
Aa, ay, aa.
Merhaba Mati. Merhaba Bilgeçi. Nasılsınız?
İyi Yade. Bir keşif gezisine hazırlanıyoruz.
Keşif gezisi mi?
Evet, Matmat doğasını daha iyi tanımak için bazı cisimlerin büyüklüklerini kayıt edeceğim.
Kulağa harika geliyor.
İstersen sen de bizimle gelebilirsin.
Bunu çok isterim.
Tabii yola çıkabilirsek. Şu hale bak.
Çekçeyi biraz fazla yüklemişsiniz galiba.
Aslında yük taşıma sistemini de devreye soktum ama işe yaramadı.
<laughs> En iyisi erzakları biraz hafifletelim. Örneğin bu şişe çok büyük. Yanımıza daha küçük şişeler almalıyız.
Ay, ay, bunun gibi mi?
Olur mu Maticiğim? O şişe bundan da büyük. İşte burada daha küçük bir şişe var.
Hmm, ondan birkaç tane daha olacaktı.
Hı? Evet, üç şişe aynı büyüklükte. Bunlar şimdilik yeter. Bir çeşme bulduğumuzda sularımızı doldururuz. Ne kadar da büyük bir odun.
Kamp ateşi için kullanırız diye düşünmüştüm.
Bunun yerine yanımıza daha küçük odunlar almalıyız.
Şunun gibi mi?
<laughs> O çok küçük Mati.
Hı?
Ateş yakmak için daha büyük odunlar gerekli.
Hı?
Hı? Hı? Mesela bu odun elindekinden daha büyük. Diğerindense daha küçük. Yani hem taşımak için hem de yakmak için uygun. Hı? Hmm. Bu kutu ne kadar da büyük. İçinde ne var?
Yolculukta yiyeceğimiz yiyecekler.
<laughs> Bu yiyeceklerle tüm Matmat köyü doyar Mati.
Hmm, ne yapacağız peki?
Yalnızca gerektiği kadar yiyecek alalım ve daha küçük bir kutuya koyalım. Hı?
Bu işe yarar mı Yade? Yük taşıma sisteminin kutusu.
Taşıma sisteminden daha çok işe yarayacağı kesin.
<laughs> Evet, bu kutu diğerinden daha küçük. İşimize yarar. Hazırlıklar tamam. Artık yola çıkabiliriz.
Hmm, tam düşündüğüm gibi. Engel aşma sistemi harika çalışıyor.
Sadece biraz tütüyor.
<laughs> Keşif noktasına vardık galiba. Şimdi ne yapacağız?
Bunu sorduğuna sevindim Yade. Bu bölgedeki en büyük kayayı bulmamız gerekiyor.
Bunun gibi mi?
<laughs> Hayır Maticiğim, o küçük bir kaya. Bizim buradaki en büyük kayayı bulmamız gerek.
O zaman aradığımız kaya bu.
<laughs> Olur mu hiç Mati? O kaya diğerinden de küçük.
O.
Bu kaya diğerlerinden daha büyük görünüyor. Acaba en büyüğü bu mu? Ha? Ha. İşte bu ondan da büyük. Galiba buradaki en büyük kaya bu.
Hmm, evet Yade. En büyük kaya bu gibi görünüyor. Hmm, çok ilginç. Ben bu kayanın özelliklerini not alırken siz de buradaki en küçük tümseyi bulun.
İşte burada. Bu tümsek bayağı küçük.
Hmm, öyle ama baksana yandaki tümsekle aynı büyüklükte.
Peki ya bu?
O da diğerleriyle aynı büyüklükte.
O zaman bu.
<laughs> Hayır Mati, o tümsek bunlardan daha büyük. Bize küçüğü gerekli. Hı?
Hı? Hah, işte bu tümsek diğerlerinden daha küçük.
Hmm, en küçük tümsek bu demek. İlginç, çok ilginç.
Sırada ne var?
Şimdi de bu bölgedeki en büyük ağacı bulmamız gerekiyor.
Ben buldum bile.
<laughs> En büyük ağaç diyor Mati. En küçük değil.
Bunun gibi mi?
Yine olmadı. O ağaç bundan da küçük. Hı? Hah, işte bu ağaç onlardan daha büyük. Hı? Ama etrafta daha büyüğü olabilir.
Bu bayağı büyük görünüyor.
Evet, ama bu iki ağaç aynı büyüklükte. Bize en büyük ağaç gerekli. İşte burada. Bu ağaç diğerlerinden çok daha büyük.
Hmm. Demek en büyük ağaç bu. Tam düşündüğüm gibi.
Şey, biraz da karınlarımızı mı düşünsek? Ay, açlıktan karnım gurulduyor.
<laughs> Haklısın Mati. Ara verme vakti geldi.
Hesaplamalarım doğruysa yapmamız gereken son bir şey kaldı.
Sahi mi? Neymiş o?
Bunu sorduğuna sevindim Yade. Görüyorsun ya, bu bölgedeki çalıların neredeyse tamamının büyüklükleri aynı. Bu çok ilginç bir durum. Şimdi yapmamız gereken farklı büyüklükte bir çalı varsa onu bulmak.
Sahiden de bu iki çalı aynı büyüklükte.
Burada bir tane daha var.
Onun büyüklüğü de bunlarla aynı Mati. Bunlar da aynı büyüklükte. Bu çok ilginç.
En iyisi vazgeçelim. Farklı büyüklükte bir çalı bulamayacağız galiba.
İşte orada.
Aradığımız çalı bu olabilir. Ama oraya nasıl ulaşacağız?
Gayet basit. Çekçeğin tırmanma destek sistemini kullanacağız.
Hı? Tırmanma destek sistemi mi?
Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Evet Mati. Bu zekice sistem sayesinde bir kişiyi güvenle kayalığın tepesine ulaştırabiliriz.
Pekala. Defterini bana verirsen yukarı çıkıp senin için notlar alırım.
Harika. Mati de bana kumandada yardım eder. İşte başlıyoruz. Hmm. Tam düşündüğüm gibi. Hesaplamalarım doğruysa dakikalar içerisinde tepeye ulaşacaksın Yade. Eyvah! Bir terslik var. Mati, yardıma hazır ol.
Şimdi en küçük düğmeye bas.
En küçük düğme mi? Şu bayağı küçükmüş. Ama şu daha da küçük. Peki ya bu? Yok yok. O daha büyükmüş. Şuysa en büyük düğme galiba.
Acele et Mati.
Tamam tamam. En küçük düğme şu galiba.
Mati, diğer tarafa geç çabuk. Şimdi aynı büyüklükteki düğmelerin hepsine bas.
Ay, aynı büyüklüktekiler mi? Eyvah! Hmm, şunlar aynı büyüklükte gibi. Şu da diğerlerinden daha küçük.
Hmm, acele et.
Ay, tamam tamam. Şu düğmelerin hepsi aynı büyüklükte galiba.
Başardık. Aferin size. İyi de burada çalı yok.
Ha? Öbür tarafta çalı hareket ediyor.
<laughs> Bizim çalı bir kirpiymiş. O yüzden hareket ediyor.
Seni oraya boşuna mı çıkardık yani? <laughs>
Boşuna sayılmaz. Mati büyüklük kıyaslamayı iyice öğrenmiş oldu. <laughs> Kayadan inişim de çıkışım kadar heyecanlıydı. Ve böylece Bilgeçi'nin keşif gezisini başarıyla tamamlamıştık. Sonra neler mi oldu? O hikaye de başka zaman. <laughs>